Arkadaşlar e, size evimizin üçüncü banyosundan e, sesleniyorum. Burası bizim e, gelinle damadımızın, yani oğlumuz ve kızımızın veya diyelim ebeveyn banyosu evdeki. Araları falan kapkaraydı. Zamanında e, fayans boyamayı bulmadan önce e, beni takip edenler bilir. Derz aralarını boyuyorduk. Cansu'yla oturup şu bütün derz aralarını boyamıştık. Bakın hala bembeyaz. Bu da bir fikir olsun size. Zordur ama bu da bir fikir olsun. E, duvarlar çok kötü değil ama demode şöyle biliyorsunuz pembe damarlı fayanslar. Yeri yapmışken duvarı sağ bırakmak olmaz. Mesela buranın kapısı kahverengiydi. Ebru Yener antrasit rengimizle Cansucuğum onu boyamıştı. Şu camdır. Hani hala soruyorsunuz Eda kapı camları boyanır mı? Sayfamda bir sürü örneği var boyandığına dair. Bakın bir tane daha size. Bunu da paylaşmamışım. Antrasit rengi gayet şık ve güzel duruyor. Şimdi burada duvarlarda tabii ki Ebru Yener kendinden vernikli kullanacağım. Ee, sonrasında vernikli boyayla işim bittikten sonra da sıvı cam, biliyorsunuz zaten banyonun şu kısmı duş bölümü olduğu için o tarafa sıvı cam sürmek zorundayım. E, yarısı parlak yarısı mat olmayacağı için sıvı cam tümünde kullanacağım. Duvarlara sıvı cam sürdükten sonra yere de sıvı cam süreceğim. Banyomuzu bitireceğim. Hadi bakalım kolları sıvayalım, kıyafetimizi değişip gelelim. Arkadaşlar şimdi Isonem Liquid Glass'ın A malzemesinden üç buçuk bardak, B malzemesinden yarım bardak döktüğüm karışımı hazırladım. iki üç dakika güzelce usulca karıştırdım. Kabımda poşet var. iki üç dakikada dinlendi. Şimdi önce duvarlara sonra yere uygulamaya başlıyorum. Ee, yerde sıvı cam var. Şimdi buraya metalik flor uygulayacağım. Şöyle gri metalik florum var. Açtım. Ee, bir süre karıştırdım. Olması gerektiği kadar. Karıştırdıktan sonra üç nokta ikiye bir nokta sekizdir B malzemesi. Kendim onu oranladım. Bana ne kadar lazımsa bunu uygun olarak oranladım. Şimdi karıştırıyorum ve uygulamaya geçeceğim. Görüyorsunuz bunlar burada sürprizli. Çünkü burada bir de beyaz metaliğim var. Merhaba arkadaşlar. Benim için de uzun bir süre oldu. Ee, İlk bu yarım bırakmış olduğum evimizin banyosundan başlamak istedim. Güzelce sildim yeri, kuruladım. Zeminde olması gereken E P primer astardır metalik flordan önce. Ee, ama benim elimde sıvı cam vardı. Sıvı cam sürmüştüm ve zaten çok fazla kullanılan bir yerde değil. Şimdi üzerine metalik flor yapacağım. İlk e, üstüne de desenleme yapmayı düşünüyorum. Önce gri metalik florumu rulomla birlikte şöyle yakından göstereyim. Kadife bir rulo. Bununla birlikte boyu sürüp çıkacağım. Fırça olarak e, ipek fırça kullanmanıza gerek yok. Şöyle sentetik ağzı herhangi bir fırça. Bu benim kızımın Play-Doh hamurlarından kalmış. Böyle bir şey kullanabilirsiniz kestirmeler için. Şimdi metalik florumu çırpmak için benim şöyle bir aparatım var. Kırmızı normalde, şu an ışıktan parlıyor. Onunla birlikte onu matkabıma takıp metalik florumu onunla çırpıyorum. Şimdi şöyle çivili ayakkabılarım var. Benim için çok büyük, kırk beş numara ama daha küçüğünü bulamadığım için Bauhaus'tan bunları almıştım. Şimdi bunları giyip e, üstlerinde ancak bunlarla gezebilirim. Şimdi şu anda kurumaya bıraktım. Şu an çok bir şeye benzemiyor. Ama kuruduktan sonra göreceğiz sonuç ne olacak. Ee, beyazlıklar ortaya çıkacak. Ürün yayıldıkça güzelce hava alıp bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz.
I am not afraid of all the lengths I go. I was already gonna let ties go. I am already on the gas, running red lights, so probably shouldn't do this every day, I know. Probably should be able to take a break, I know. Feel willpower start to break when the summer night comes. Down if you cut throat, down if you cut throat, down if you cut throat, nothing if you cut throat, down if you cut throat, nothing if you cut throat. Down if you cut throat, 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 down if you cut throat.